16 Türk ölümden döndü. Türk tanker gemimize Ukrayna limanında saldırı düzenlendi. Ukrayna'ya saldırılarını sürdüren Rus güçleri gece saatlerinde İzmail limanına demirli 4 bin ton sıvılaştırılmış gaz taşıyan Türk gemisi Orinda'yı hedef aldı. Medya organlarında saldırı Rus saldırısı olarak geçti. Uzman açıklamalarına göre de Rusya'nın gemiyi bilerek hedef aldığı iddia edildi. Öyle ki yalnızca bir gün önce Ukrayna ve Yunanistan arasında enerji işbirliği anlaşması imzalanmış. Yunanistan Amerika'dan aldığı gazı Ukrayna'ya satmak için anlaşmıştı. Bu anlaşmayla Yunanistan Amerika'dan temin ettiği sıvılaştırılmış doğal gazı Ukrayna'ya satacak ve ülkeyi Avrupa'nın doğal gaz merkezi konumuna taşıyacaktı. Oklar iyice Rusya'ya yöneldi çünkü Türkiye'de kurulması planlanan uluslararası doğal gaz merkezi hamlesinin Rusya ve İran gibi tedarikçilerin Avrupa'daki son büyük pazarlarından birini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalması doğal gaz sevkiyatında kritik bir gelişme olarak görülüyordu. Ukrayna ve Yunanistan'ın da yapmış olduğu anlaşmanın üzerinden henüz 24 saat geçmeden limandaki tahliye işlemi sırasında gemimize drone isabet etmesi sizce tesadüf mü? Neyse ki saldırı sonrası patlama meydana gelen gemide yangına kısa sürede müdahale edildi. Gemideki 16 Türk mürettebatın tamamının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. HPG'nin 3'te 2'sinin ise hala gemide bulunduğu belirtildi. Saldırı sonrası geniş kapsamlı soruşturma başlatılırken teknik incelemeler için bölgeye Türkiye'den ekip gönderildi ve geminin yeniden yüzdürülüp yüzdürülmeyeceği de yapılacak rapor sonrası netleşecek. Tüm bunlar yaşanırken bu sabah saatlerinde de Rusya'nın Omsk bölgesindeki doğalgaz boru hattında bir patlama daha meydana geldi. Bölgede ana boru hattının yeraltı bölümünde gaz sızıntısı nedeniyle büyük bir yangın çıktığı görüldü ve son olarak Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Rusya ile ikili müzakereleri canlandırmayı hedeflediğini belirterek yarın Türkiye'ye geleceğini duyurdu.